Çok ısrarla sorulan bir soru. Zafer Hoca'ya sorun çünkü sormamız isteniyor. E, çünkü siz Süryani literatürüyle ilgili de bir çalışmanız var ve Süryanilerle ilgili bir uzmanlığınız var. Dolayısıyla benim size sormam e, gerekiyor. E, biz başkaları gibi her soruya cevap verilir, hiç kimseye soru sorulmaz demiyoruz. Öyle bir haddimiz yok. Bilmediğimizi de uzmanına soruyoruz. Şöyle soruluyor hocam. Kur'an neden Süryani literatürle birçok konuda ortak nokta taşıyor? Örnek, Habil ile Kabil'in diyaloğu, Yusuf'un sahte kanlı elbisesine Yakup'un inanmaması, Züleyha'nın yırtılmış elbisesi sayesinde Yusuf'un suçsuz olduğunun açıklanması. Üste saydıklarım Süryani literatür hariç hiçbir kaynakta geçmiyor. Süryanilerde bunları belli teolojik emellerle yazmış. Kur'an neden Süryani literatüründe olan bu olgularla ilgili ortak noktaya sahip deniyor? Evet, buyurun.
Ya tabii ki e, bu sorunun doğrudan bir cevabı yok ama e, yani burada fikir yürütebiliriz. Bunun en önemli sebebi şu olabilir. E, biliyorsunuz Süryaniler e, Orta Doğulu bir kavim. Yani e, özellikle yedinci yüzyılda e, Müslümanlar Arabistan coğrafyasının kuzeyine çıktıklarında ilk karşılaştıkları topluluklar Süryani topluluklar. Bunlar Aramice, e, Aramice'nin Urfa lehçesi, Süryanice konuşan ve aslında e, Hazreti Peygamber'den e, altı yedi yüz yıl belki çok daha öncesinden itibaren bir literatür inşa etmiş, e, canlı, dinamik, aktif bir gelenek halinde bir literatür inşa etmiş bir e, kavim, bir cemiyet, bir cemaat, bir topluluk, Hristiyan bir topluluk. Hatta ve hatta e, burada altını özellikle çizmek gerekir. Ayrı bir Hristiyanlık geleneği. Yani bakın e, Batı'da, e, Batılı Hristiyanlarca her daim sapkınlıkla suçlanmış. E, hem miyafizit gelenekleri, yani Süryanilik içerisinde hem miyafizit gelenek hem Nesturi gelenek her daim sapkınlıkla suçlanmış. Çünkü e, Batılı, e, Batılıların Hristiyanlık yorumuyla çok uyuşmayan, kendilerine özgü, kendilerine özgü bir kristolojik pozisyona, kendilerine özgü bir litürjiye, kendilerine özgü bir e, dile, kendilerine özgü ayrı bir literatüre sahip Hristiyanlık içerisinde ayrı bir grup Süryaniler. Evet, bunlar bugün sayı itibariyle çok azlar ama e, bizim bahis konusu ettiğimiz antik çağda e, sayıları çok kalabalık. Şimdi bunların geleneği e, Orta Doğu'da yaşamaları hasebiyle e, bizim kökenini, yani monoteizm dediğimiz inanç sistemini, yani Hazreti Musa'yla da özdeşleştiririz, Hazreti İsa'yla da özdeşleştiririz, Hazreti Muhammed'le de özdeşleştiririz ve aslında e, bu özdeşleştirmenin bizi getirdiği nokta e, Allah'ın farklı farklı zamanlarda farklı peygamberlere özü itibariyle aynı mesajı vermiş olmasıdır.
E, bu ne demek? Bu şu demek. E, aslında Hazreti Musa ile Hazreti Peygamber ya da işte Nuh'la İbrahim çok farklı şeyler söylemediler. Ve bir gelenek halinde e, e, biz e, Tanah metinleriyle, e, Yeni Ahit metinleriyle Kur'an-ı Kerim'i de e, şöyle masanın üzerine koyduğumuzda e, orada ortak bir havuzun söz konusu olduğunu işte Bülent'in de biraz önce anlattığı gibi, yani tasdik derken, tasih derken, nesih derken işte bir sürü bu kavramların ortaya çıkışı aslında ortak bir havzanın mevcudiyeti. Çünkü bu ortak havzayı oluşturan e, ortak havz, ortaya en nihayetinde ortak bir havza çıkmasına sebebiyet veren e, şeyin, kaynağın hep aynı olması. Şimdi Süryaniler, e, Süryanileri şöyle bir düşünelim. Bir taraftan da aslında bugünkü Hristiyanlığın ortaya çıkması noktasında çok daha büyük e, rol oynayan Batı Hristiyanları düşünelim. E, mesela diyelim ki e, bir taraftan e, ikinci yüzyılda yaşamış veya üçüncü yüzyılda yaşamış X bir Süryani e, literatürünü temsil eden X bir Süryani'yi ele alalım. Bir taraftan da Batı'da yaşamış X bir yazarı ele alalım. E, hadiselerin ve anlatıların esas cereyan ettiği merkez olan Orta Doğu'ya hangisi daha yakındır? Tabii ki Süryaniler daha yakındır. Bir kere her şeyden önce bunlar gelenek itibariyle Sami geleneğinden gelmeleri, bir taraftan Yahudilerle, öte taraftan e, ilk dönemden itibaren Hazreti İsa'nın e, Hazreti İsa Hristiyan bir cemaat olmaları hasebiyle elbette birçok noktada e, Kur'an-ı Kerim'in sonradan bahis konusu yapacağı konular hakkında bir şeyler yazmışlardır. Yani e, mesela yaratılış anlatısı Tevrat'ta da geçiyor, Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor. Evet, bazı noktalarda paralellikler var, bazı noktalarda farklılıklar var. Kur'an-ı Kerim e, e, Adem'den bahsediyor, bir yaratılıştan bahsediyor. Buna dair anlatılar Tevrat'ta da var. Şimdi Tevrat'ta da var demek ne demek? Yani bunu böyle üstünkörü geçmeyelim. Hristiyan bir cemaat olan Süryaniler de hem e, bunun farkındalar, yani o yaratılış anlatısının farkındalar veya Nuh tufanının farkındalar veya Yusuf kıssasının, Yusuf anlatısının farkındalar. Kutsal bir metin olarak gördükleri için, eski ahit dedikleri için, hem de birçok teolog yetiştirdikleri için ve bir literatür inşa ettikleri için, tabii neden bu literatürü inşa etmişlerdir sorusu ayrı bir konu. Orada bu konuları işlemişlerdir teoloji içerikli yazılarında. Bunun sebebi budur. Bunun sebebi yani Kur'an-ı Kerim gitti Süryanilerden şunu aldı, Süryanilerden bunu aldı değil. Bu iddialar Antik çağdan itibaren aslında Kur'an-ı Kerim'in sonrasından itibaren özellikle Süryaniler üzerinde söylüyorum, Sarkis Bahira efsanesi etrafında şekillenmiş. Yani işte e, Bahira'nın e, biraz önce Bülent'in söylediği gibi yani e, sapkın bir, belki işte Yuhanna Ed-Dimaşki'nin ifadesiyle söyleyeyim, Ariusçu bir rahip. Yuhanna Ed-Dimaşki de yedi yüz yirmi altıda ölmüş, Emevi Emeviler döneminde yaşamış Melkit bir Hristiyan. Oradan hareketle efendim bakın Hazreti Muhammed Hristiyan bir e, ruhban tarafından ama tırnak içinde sapkın bir Hristiyan ruhban tarafından eğitilerek yetiştirildi ve e, zaten Süryaniler tarafından bilinen yahut efendim bir takım e, sapkın Hristiyan cemaatlerin e, tarafından bilinen bazı rivayetleri alarak, bazı metinleri kullanarak işte Kur'an-ı Kerim'i inşa etti, yeni bir din sistemi inşa etti, yeni bir inanç sistemi inşa etti şeklinde iddialar. Fakat e, bu iddiaları hakikaten e, temellendirmek mümkün değil. Çünkü en basit noktada bile e, Kur'an-ı Kerim'in yaptığı anlatıların birçok noktada e, hem Süryani geleneğinden hem e, İncil'lerin anlatımından hem Tevrat'ın anlatımından farklılaştığını biz çok net olarak görüyoruz. Çünkü Kur'an-ı Kerim birçok noktada bu eski eskilerin anlatımlarını birçok noktada tasih ediyor. Evet, ortak bir şeyden bahsediyor. Yani ortak bir anlatıdan bahsediyor. İşte biraz önce çarmıh şeyinde e, örneğinde olduğu gibi. Veya Meryem'le ilgili mesela ortak bir takım anlatılar var. Ama Kur'an-ı Kerim'in bir taraftan kendine özgü birçok anlatıları var. Ee, yani mesela işte atıyorum Meryem e, üzerinden gidelim yani. Meryem'in e, e, mucizevi doğumuna yönelik e, melekle yapmış olduğu konuşmanın detayları Matta'da var, Luka'da var, apokrif bazı İncil'lerde var. Ve Kur'an-ı Kerim'de de var. İncil'lerde, Kur'an-ı Kerim'de bahis konusu olmayan bazı anlatılar var ama Kur'an-ı Kerim'de de İncil'lerde bahis konusu olmayan bazı anlatılar var. Mesela hurma ağacı ile ilgili anlatı hangi şeyde var yani? Erken Hristiyanlıkta, apokrif literatürde şeyde yok. Şimdi bakın bunlar Kur'an-ı Kerim'in özgün tarafları. Yani burada bir kes kopyala yapıştır şeklinde bir şey olsa bizim manzarayı Kur'an-ı Kerim'de çok daha farklı bir manzarayla karşılaşmamız gerekirdi. Tabii bu konu bitmez. Yani çok uzun bir konu ama daha daha fazla detaylara girmek istemiyorum. Bülent, bilmiyorum.
Eyvallah. Hocam, ben de bir şey göstermek istiyorum. Yani bu çünkü bu çok karşımıza çıkıyor bu Süryani hikayesi. Ee, ekran paylaşımı açıyorum. Geldi mi?
Geldi hocam.
Evet. Bakın şimdi arkadaşlar. Intertext, intertextual connections, yani metinler arası, bu istatistiksel olarak görüyoruz şu an.
E, hocam, e, Kur'an'ın atıf yaptığı dış kaynaklar. Bakınız e, her, hepimiz şu an görüyoruz değil mi? Mavi şey Mekke sureleri, Mekki sureler. Bunlar da şey sureler, Medine sureleri, Medeni sureler. Şimdi buralarda gösterilen bakın Bakara iki yüz yirmi iki, bakın Ali İmran görüyoruz değil mi? Şimdi bunlar doğrudan atıf değil aslında şey, eleştiri sureleri, yani demin bahsettiğimiz şeyler.
Evet.
Buralarda da bakınız e, şeyler var. Örtüşen ya da atıf yapılan yerler. E şimdi ben şunu soruyorum. Bakın bu çok istatistiksel, e, somut, hani gözümüzün önünde. Çünkü çok fazla mesela aynı şey kıraatlerde de yapılıyor. Bir kaşık suda şey boğuluyor, e, fırtına kopartılıyor. Şimdi soruyorum arkadaşlara ya da kafasında soru olan arkadaşlara. Bakın şuralarda su şeyler var. Görüyor musunuz? Boşluklar. Buralarda hiç atıf yok. Bakın buralarda da atıf var. Yani örtüşen ya da atıf olan. Çünkü örtüşme demek birebir de alıntı demek değil. Onu da söyleyeyim. Yani atıf var ve eleştiriyor mesela. Onu da kat, katarak söylüyoruz. Bakın Mekki sureler çoğunlukta. Peki e, Süryanice'ye ya da şeye nasıl ulaşıyor Hazreti Muhammed? Yani nasıl gitmiş yani Mekke'de? Çünkü büyük bir savaş var, şey var biliyorsunuz, boykot var, işkence var. Hani şey, birincisi bu. İkincisi şunu da gösterelim. Neymiş hocam bu hikaye? Bu kitaplar görüyoruz ki yani elimizde şu an atıf yapıldığı söylenen, alıntı yapıldığı söylenen eserler bunlar. Kim bunlar? İşte Samuel, Enok, Makabiler, hani demin gösterdiğimiz. Bunlar zaten buradakiler şey değil. Eleştirilen, tasih edilen, redakte edilen bölümler. Bakın bir Babil Talmud'u var, bakınız. Ee, çıkış var. Yine bunları şeyden sayıyoruz. Bakın Süryani metinleri şurada, bakın az birkaç örtüşme var. Ee, burada isimleri var. Elimizdeki literatür bunlar. Görüyoruz.
E, tabii Bülent, çok özür diliyorum. Mesela bu bahsettiğin e, şimdi e, Antakyalı İ- İshak, e, Suruçlu Yakup ve yine Suruçlu Yakup'un memraları falan, yani bu e, şeyleri falan.
Evet. Evet.
Şimdi e, burada e, bu söz konusu yazarlar e, geç antik çağda yaşayıp teoloji içerikli metinler kaleme alan yazarlar. Şiir olabilir. Mesela Suruçlu Yakup özelinde veya metinler kaleme alan yazarlar.
Evet.
Şimdi bunlar bir kere her şeyden önce Süryani literatürüne özgü anlatılar değil ki bunlar. Bunlar teoloji içerikli yazılar olduğu için zaten eski ahiti tefsir etmeye veya yeni ahiti tefsir etmeye yönelik veya oradaki kıssaları bahis konusu etmeye yönelik metinler inşa eden yazarlar. Üstelik bak burada e, Flavius Josephus'un mesela e, antikitelerinden bahsediyorsun. doksanlı yıllarda kaleme alınmış bir şeydir bu yani.
Evet. Aynen. Şu değil mi? Evet.
Tabii. Mesela doksan, hakikaten bu çok enteresan. Ben ilk defa görüyorum mesela böyle bir şeyi.
Tabii tabii ben özellikle bunun için hazırladım bu şeyi, e, istatistiği. E, güzel gelişiyor çünkü artık gelişmeler, dinler tarihi.
Bu, bunu sen mi sen mi hazırladın?
Yok, yok, hayır, bu bir e, Quran Tools diye akademik bir, bakınız linki burada görüyorsunuz. Akademik bir e, site.
Kur'an'ı hani dış kaynak şeyleri var ya, iddiaları. Yani bir cevap niteliğinde değil çünkü Müslümanlar hazırlamamış bu siteyi. Akademik bir İslam çalışmaları sitesi. Şimdi burada şöyle bir durum da var Zafer Hocam. Şimdi bakın bu kitaplar, yani mevzumuz bu kitaplar. Hani iddia e, havuzu bu eserlerden oluşuyor. Şimdi diyorum ki bu kitaplar siz daha iyi biliyorsunuz ama e, muhataplar muhataplar bilmediği için söylüyorum.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi şöyle bir husus da yok. Bakın bu eserlerin çoğu özellikle işte Miyafizit e, Süryaniler. Bu kitapların çoğunda teslis, hatta teslisin ötesinde. Hani teslis bile onun yanında masum kalıyor. Hani şu anki kabul edilen teslis. İsa Mesih'in doğrudan tanrılaştırıldığı, tanrısallaştırıldığı inançlara sahip kitaplar. Özellikle bakın şu kitap, e, şeyler, Book of the Cave, e, Hazineler Mağarası kitabı.
Mağarası.
Yani ben okudum kitabı. E, felaket düzeyde şirk barındırıyor. Neden mesela Muhammed Peygamber aleyhissalatü vesselam e, bu kitaptan bir alıntı yapıyor da mesela bu inançlardan hiç alıntı yapmıyor da sadece hani alıntı yaptığını varsayalım tırnak içerisinde. Neden mesela oradan bir sadece bir konuyu böyle e, cımbızla bir şeyi çekmiş mesela? Bu bile e, yani arası zaten,
Tabii. Bülent çok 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 haklısın. Çok küçük bir ekleme yapayım. Ee, bahsettiğin o e, Suruçlu Yakup, o Antakyalı İshak, ondan sonra şöyle çok kısaca bakıyorum. Çok özür diliyorum. Baştan itibaren şunlar Yahudilere ait zaten metinler.
evet şurada.
Bakın Didaskalia, e, o enteresan bir metin.
Evet.
O e, bir Hristiyan metni erken dönemden. Diğerleri Yahudi, Yahudi, Yahudi.
Evet.
Evet, Luka İncil'i, Matta İncil'i. Bak şimdi buradakiler şunlar. Bu Antakyalı İshak veya Suruçlu Yakup, bunlar Miyafizit yazarlar. Bu önemli. Şimdi birazdan geleceğim neden şeyi açtığımı, neden söylediğimi.
Şu, evet.
Ee, çok özür diliyorum. Şeyi bir çekersen ha. Şimdi Narsay diyor bak. E, Pseudo Narsay. Narsay Doğu Kilisesi mensubu. Yani Nesturi. Bu çok önemli. Bak şimdi. Ee, Saint Ephraim the Syrian's Hymns diyor ya. Bu e, Aziz Efrem, Mor Efrem dördüncü yüzyılda yaşamış, yaşadı bu.
Evet. Evet.
Miyafizit bir Hristiyan. Dikkat et. Özür diliyorum. Miyafizit bir Hristiyan değil ama hem Miyafizit hem e, Nesturi geleneklerinin saygı duyduğu bir şey Süryani. Eee Arapça Çocukluk İncil'i diyor. Ma- Hazine Mağaraları.
Evet.
Devam ediyorum, devam ediyorum. Taberi dedik. Ha, Yakup İncil'i, bak Yakup Çocukluk İncil'i, Thomas İncil'i, Çocukluk Thomas İncil'i. Evet.
Mesela bakın Melkita, Melkita de Rabbi İsmail.
Şimdi buradaki bak buradaki bu özellikle Süryani ve tabii.
Mesela,
Şimdi bak buradaki bir kere bütün metinlerden birçoğu bir kere Süryani değil. Ağırlıklı olarak burada Yahudi ve Hristiyan kaynakları var. Yahudi ve Hristiyan kaynakları ama bunların içerisinde Süryani olanlar da var. Şimdi Süryani olan metinlerde E, yazarların e, e, birkaç tanesi özellikle mesela Miyafizit Hristiyan. Şimdi Miyafizit şu demek. E, Hazreti İsa'nın tanrısal boyutunu çok daha fazla ön planda tutan, Hazreti İsa'yı e, daha fazla tanrılaştıran, yani teslis ölçeğinin bile üzerinde tanrılaştıran metinler. Şimdi Süryani geleneğinin bir ağırlıklı olarak şeyi budur. İki, Nesturilerdir. O da Doğu Kilisesi mensuplarıdır. İşte biraz önce bahsettiğim onlar sahi örneğinde olduğu gibi onlar da Hazreti İsa'nın beşeri boyutunu önemserler. Fakat bu şu demek değil, teslisi reddederler değil. Onlar da teslisi kabul eder. Yani hem miyafizit gelenek teslisçidir, hem Nesturi geleneği Süryanilikte teslisçidir. Ya Hazreti Peygamber teslisi kabul eden bir e, öğretimi neşretmiştir. Teslisi, Kur'an-ı Kerim'in teslise bakışı nedir? Yani Hazreti Peygamber Rahip Bahira'dan öğrenmiş olsaydı e, veya Hazreti Peygamber Süryani geleneğinden bir şeyler devşirmiş olsaydı, oradan almış olsaydı öğretilerini, niçin teslisi reddediyor? Niçin miyafizitizmi, Nesturiliği reddediyor?
Evet, şimdi birinci sorumuz bu. İkincisi, bakın şimdi burada mesela diyor ki Melkita de Rabbi İsmail. Bu kitapta mesela Allah Resulü'nü haber veren e, şeyler var. E, kehanetler ya da müjdeler var. Şimdi bunu e, kafir ne yapıyor? Aa bak burada geçiyor diyor. Halbuki bir mümin bunu şu şekilde okuyor. Kur'an'ın da iddiası bu değil mi? Daha önceki metinlerde böyle bir arayış vardı. Dolayısıyla işte o arayış ya da o müjde burada gerçekleşti diye izah ediyor. Yani buraya bunu koyduğunuzda aslında Kur'an'ı tasdik etmiş oluyorsunuz. Yani şimdi şu metinlerin dediğiniz gibi de bunların hepsi farklı dönemlerde farklı kitaplar. Yani şunu buraya koyduğumuzda, istatistikler olarak önümüze koyduğumuzda şunu demiş oluyoruz. Muhammed öyle bir adam ki bakınız Genesis Rabbah'tan, yani Midrash ve Talmud geleneğinden The Book of Cave'ye kadar, yani Süryani literatürüne kadar, e, işte Ahikar'ın kitabına kadar her şeye vakıf. Buralardan almış ama nerede almış? Bakınız. Nerede almış? Mekke'de almış. Allah Allah. Çok ilginç.
Ha, orada e, Bülent şeyi görmedim ben. Ahikar mıydı o?
Evet evet, o Ahikar'ı şeyle e, bağlantılandırıyor.
O, o milattan önce biliyor musun o?
Oryantal. Evet.
<laughs> Ahikar milattan önce, düşünebiliyor musun yani?
Evet ama çok ilginçtir.
E, ekran gö- ekran yani görüntümüz, bizim görüntümüz tam onun önüne geldiği için ben göremiyorum o kısmı. E, Ahikar'ın öyküsü milattan önceki, yani bu kadar geniş bir literatüre ya sen ben hakim değiliz.
Ha, öyle mi? Şurada. Evet ve bakınız e, ikinci istatistiğe dönersek yine aynı çalışmanın yaptığı istatistik.
E, bunların yüzde doksan kaldı ki bunlar dediğim gibi Tevrat'ın içeriğine yönelik eleştirileri içeren kısımlar, yani Medine'dekiler. Geri kalan bu bahsettiğimiz o kaynakların hemen hepsinin Mekke'de hazırlandığını iddia etmiş oluyor bunu söyleyen insanlar. Yani Muhammed Aleyhisselam mu- muhteşem bir dinler tarihçisi. Bugün itibariyle dahi dediğiniz gibi tüm bu literatüre hakim olan bir isim ben tanımıyorum böyle o büyük bir otör. Mircea Eliade falan olmanız gerekiyor. Ve bu arada devlet başkanısınız. Bu arada müşriklerle uğraşıyorsunuz, savaş yapıyorsunuz. Yani başka bir sürü işlerin içerisindesiniz aynı zamanda ve bu arada Kur'an parça parça iniyor. Yani oturup böyle masa başında hazırlanmış bir e, mesela işte geçen Mehmet Okuyan Hoca bir tefsir hazırladı. Adam işte yıllardır hazırlanıyordu. Masa başında yazdı tefsirini, yayınladı otuz cilt mesela. Ya da işte İslam Ansiklopedisi. Heyet hazırlandı, oturdu. Bir kitap hazırladı. Yani masa başı hazırlanmış, odaklanılmış bir şey olması gerekiyordu. Siz de öyle yapıyorsunuz, ben de öyle yapıyorum. Yani bir tez var, oturuyoruz ve sadece ona odaklanıp yazı olarak bunu yazıyoruz. Şimdi Muhammed Aleyhisselam böyle bir şey de yapmadı. Yani nasıl oluyor da böyle muhteşem, böyle süper, yani bu aynı zamanda bakınız bu e, veriler bize Kur'an'ın e, mucizevi olmasını gösteriyor. Yani mucizeviden kastımız şu değil. İçinden ışıklar fışkırıyor falan, böyle büyülü bir kitap anlamında kastetmiyoruz. Mucize insanı aciz bırakan, yani bir insanın yazamayacağı bir şey olduğu anlamına geliyor. Bunu aslında ikrar etmiş oluyor bu istatistikler, bu gerçekler.